Merhaba sevgili dostlar, Bir Çözüm Noktası programından daha hepinize merhabalar diliyorum. Musa Hocam merhaba.
Merhabalar kıymetli hocam. Değerli dostlar merhabalar.
Evet kıymetli dostlar, bir süredir Musa Hocam'la birlikte psikolojik sağlamlık üzerine, psikolojik ruh halimizin daha iyi olması adına neler yapabiliriz üzerine çekimler yapıyoruz. Bugün de kaldığımız yerden devam etmiş olacağız. Ee, Musa Hocam, geçmiş bölümlerle ilgili şöyle bir toparlamak ister misiniz kısaca?
Buyurun hocam, siz bir giriş yapın, devamından ben götüreyim inşallah.
Tamam. Ee, önceki bölümlerimizde seyircilerimizin de dinleyicilerimizin de hatırlayacağı gibi e, bazı konular üzerinde konuşmuştuk. Bunlar neydi? Bir tanesi bir hedef belirleyin. E, bu hedef doğrultusunda hareket edin. E, dışarı çıkın, gezin, yürüyüş yapın. Hayatın tadını çıkarmaya çalışın. E, güzellikleri fark etmeye çalışın gibi. E, bilinçli farkındalık oluşturun kendi hayatınızda. Bunları özellikle yapmaya çalışın gibi. Egzersiz yapın, ilişkilerinizde cömert olun gibi konular üzerinde durmuştuk. Sonraki bölümlerimizde de sosyal medyayı kullanırken bilinçli kullanma üzerinde, yine hayatınıza zevk katan, hayatınıza size zevk verecek e, konular üzerinde durma, çalışma, hayatınıza zevk katan e, anlamlar arama, bunlar üzerinde durmuştuk. E, ve bunun dışında endişelenmeyle ilgili, endişelenme konusunu üzerinde durmuştuk. E, küçük şeyleri çok fazla dert etmeme üzerinde durmuştuk. Bugün de Musa Hocam isterseniz kurban psikolojisi üzerinde duralım istiyorum. Şimdi insanlara baktığımız zaman böyle hayatlarında sürekli bir kurbanlık koyun gibi, bir kurban gibi kendilerini görüyorlar. Gelen zulmetmiş, giden zulmetmiş, gelen acı çektirmiş, giden acı çektirmiş, en son evlenmiş, barklanmış, bu kez de kocası ya da hanımı ona aynı şekilde zulmediyor gibi. Ve hayatına baktığınız zaman bu tarz kişilerin sürekli bir acı içerisinde, sürekli bir acıdan e, yaşam kaynağı gibi acıyı gören insanlar olabiliyor. Bu konu üzerinde neler söylemek istersiniz? Kurban psikolojisi üzerine.
Evet hocam, e, bu da çok önemli, çok kıymetli konulardan bir tanesi.
Hı hı.
Bazen farkında olmadan insanlar bazen kendisini kurban rolü içinde bulabiliyorlar. Mesela e, başkalarının kendilerini kurban ettiği de olabilir bu. Kendisini de kurban etmiş gibi görüyor olabilir. İşte ben var ya işte karşıma ne fırsatlar çıkmıştı sırf işte ortaklığımız bozulmasın diye. Sırf işte onun arkadaşın ya da benim ortağımın e, canı sıkılmasın, benim hakkımda kötü düşünmesin, vay efendim bizi sattı gitti demesin diye. Var ya o fırsatları elimin tersiyle ittim. Niye? Sırf işte Şu işimizi bir seviyeye getirelim diye. Bakarsınız böyle sayar sayar durur, gelen bütün fırsatları tepmiştir. Bu işi daha iyi e, hale getirmek için kendinden bir sürü vermiştir, sabahtan akşama kadar çalışmıştır falan. Hep bunları anlatır durur. Kendisiyle alakalı sanki böyle ciddi ciddi yüklerin altına girdiğini, o yüklerin altına girdiği için kendinden bir sürü fedakarlıkta bulunduğunu, işte gençliğim gitti, ben işte nelerimi yatırdım, nelerimi feda ettim bu iş uğrunda. İş için bakarsınız böyle söyler. Sonra bakarsınız ya işte ben bu aileyi kurtarmak için, eşimi memnun etmek için, çocuklar belli bir seviyeye gelsin diye, işte var ya şu ceketi ben kaç yıldır <laughs> giyiyorum biliyor musunuzdan tutun. Ama hep böyle bir kurbandır, hep böyle bir verici olmuştur, hep böyle kendi istemediği halde başkaları işte memnun olsun diye bir seviyeye gelsinler diye elinden geleni yapmıştır. Yine aynı şekilde arkadaşlarıyla alakalı baktığında benzer şeyleri söyler. İşte onlar kötü olmasın diye, onların arası bozulmasın diye, onlar işte ne bileyim ben bir seviyeye gelsinler diye hep şunları yaptım, bunları yaptım şeklinde söylerler. Baktığınızda bu gibi durumlarda hep kendi verdiklerinden bahseder, aldıklarından bahsetmez. Hep kendi kurban durumuna düştüğünden bahseder. Hep kendisi böyle sanki istemediği halde, kendi razı olmadığı halde mecburen bunları yapmıştır ama hep başkaları için yapmıştır. Hep başkaları bir şey olsun diye yapmıştır. Kendini feda etmiştir. Bundan bahseder. Böyle durumlara düştüğünde insanın şöyle bir durup bir düşünmesi lazım. Ya bir saniye, ben bunları yaptım ama ya bunları yaparken yani birisi kafama silah dayadı mı benim? Yani aslında bunları gerçekten yapmış olsa bile bunlar kimin seçimiydi? Doğru mu yani? Aslında bunlar kendi seçimiydi. Ben seçtim. Veya bunları seçerken, bunları yaparken oradan hangi beklentilerle bunları yaptım? Hangi beklentilere yapmış olursam olayım aslında e, yine kendi seçimim olarak yaptım. O zaman şunu fark edelim ya, bunları yapmayı ben seçtim. Tamam, işimi kurtarmak için bunları yapmayı e, ben seçtim. Ailemi kurtarmak için bunları yapmayı yine ben seçtim. Ya da arkadaşlarımın arası bozulmasın, belli bir seviyeye gelsinler diye bunları yapmayı yine ben seçtim. O zaman kıymetli dostlar, bu üstlendiğimiz kurban rolünden çıkmamız lazım ve bu verdiğimiz kararların istemediğimiz bazı sonuçlar olsa bile, beklentilerimizi tam karşılamamış olsa bile şunun farkına varmak lazım. Bu kararları öyle veya böyle ben verdim. Onların etkisinde kalarak veya kalmayarak. Bunlar benim kararlarımdı. O zaman kararlarımı ben sahipleneyim. Sonra çıkış yolları arayayım kendime. O kurban rolünden çıkarak, yapmak zorundaymış gibi kendimi hissetmekten çıkarak bir saniye, tamam bunları ben yaptım, yaptığımı kabullendim ama sonuçlarında çok istediğim şeyleri elde edemedim.
Peki bu kararı ben vermişsem, bu istemediğim kararı ben vermişsem, e, o zaman aslında benim kontrolümdeydi bu kararı vermek. O zaman e, kontrolü elimde tutabiliyorum ben. Benim kontrolümle vermiş oluyorum bu kararları. Peki kendi istediğim sonuçları alabilecek seçenekler neler? Onları bir düşüneyim. Yine kendi kontrolümle bu sefer doğru kararlar vereyim. Bu sefer kendi işime yarayacak, beklentimi karşılayacak, olmak istediğim yere beni taşıyabilecek kendi kararlarımı ben vermiş olayım. Dolayısıyla toplamda şunu söylüyoruz. Kıymetli dostlar, bazen kurban gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Mecburen yapmış zorunda olmuş gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Ama orada da orada da yine kararların e, sahibi sizsiniz. Bunun kontrolü sizde. Eğer istiyorsanız aynı kararlılığınızı, aynı kontrol sahipliğinizi istediğiniz kararları almak için kullanabilirsiniz. Bu da emin olun büyük oranda sizin elinizde. Elinizde olmayan tabii ki dış şartlar var. Elinizde olmayan dış şartlar var. Fakat o şartlara göre nasıl davranıp davranmayacağınız sizin elinizde. Yani çok sıklıkla söylerim ben. Bugün dışarı çıkacağım. Hava durumunun nasıl olacağı benim elimde değil. Ama bu hava durumuna göre üzerime nasıl elbise giyineceğim benim elimde. Yol durumu benim elimde olmayabilir. Ancak önlemleri almak, nasıl önlemleri alıp almayacağım benim elimde kıymetli dostlar. Öyle olduğunda şunu görürsünüz. Ya bir saniye, her şey benim kontrolüm dışında değil. Hep kurban olmak zorunda değilim. Burada da kendi irademle alabileceğim bir sürü kararlar var. Ve sonuçları çoğunlukla bu nüans dediğimiz, ufak dediğimiz ama kendi irademizle aldığımız kararlar belirliyor. Bunun farkında olun. Birçok probleminizi daha, yani çözümlerini daha kolay görmüş olun. Ve bu çözümlere giden yolda kendi iradenizi kendi istediğiniz gibi kullanabildiğinizi görmüş olacaksınız. Evet İsmail Hocam.
Hocam bazen bu kurban rolüne bürünmek kişinin bazı duyguların beslenmesine de neden olabiliyor. Yani oradan aslında bazı, e, duygularını da tatmin edebiliyor. Mesela diyelim çocukluğunda çok ezilmiş, çok aşağılanmış, sürekli hakarete uğramış bir kişi, kişi düşünün. Bu çocukluk döneminde bu duygular onu canını o, o kadar çok acıtmıştır ki bir çocuk olarak bunlarla baş edememiştir. Ama canını acıtmaya hala devam etmektedir bu konuları hatırladıkça. Ve yetişkinlik döneminde insan iki türlü bu konulardan kurtulmaya çalışıyordur. Mesela nedir? Eline maddi imkanlar geçmiştir. Sürekli değersizlik duygusu aldığı için çocukluğunda maddi imkanlarıyla mesela en lüks arabalara binerek, en lüks bilgisayarlar alarak, en lüks telefonlar alarak, işte son model, e, e, teknolojik cihazlar kullanarak, kılığına kıyafetine çok dikkat ederek, marka giyerek falan hep böyle ben değerliyim mesajı vermeye çalışıyor olabilir karşı tarafa. Ve karşı taraftan da o falan ya arabaya bak, telefonuna bak, kıyafetine bak falan dedikçe aslında çocukluk döneminde tatmin edemediği o değersizlik duygusunu tatmin edebilir. Şimdi birinci durum bu. İkinci duruma bakıyoruz. Elinde maddi imkanlar yok. Yani yetişkin hale gelmiş ama hala e, fakirlik var. Hala e, istediği şekilde bir zenginlik yok. O zaman da işte bu kurban rolüne bürünüp ben ne acılar çektim bir bilseniz. Var ya benim çektiğim acılar başkasının başına gelmiş olsaydı uuu, katlanması mümkün değil. Aslında burada biraz da böyle o değersizlik duygularından kurtulma, biraz o narsist düşüncelerini bastırma ile ilgili şeyler de olabiliyor. Orada ne oluyor? E, karşısındaki insanlar ya gerçekten ne acılar çekmişsin ya. Gerçekten gerçekten senin yaşadıklarını başkası olsaydı bu kadar kaldıramazdı falan. Aslında orada beslendiği bir şeyler de olmuş olabiliyor. Bunların farkına varıp ve buradan e, ileriye doğru nasıl çözümler üretebiliriz? Bunlara kafa yormak daha sağlıklı olabiliyor. Yoksa öbür türlü hocam siz de görüyorsunuz, ben de yaşıyorum. E, danışanlarımızda e, ciddi anlamda özellikle eşler arası ilişkilerde biri sürekli kurban, diğeri de sürekli zulmeden, biri zalim, biri zulmeden, e, şey biri zalim, biri e, mazlum. Bu rol olduğu müddetçe ilişkilerde de çok sağlıklı ilerlemeyebiliyor, sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Evet hocam.
Şu soruyu soruyorum bazen. Hani hep böyle kurban rolünde olduğunu düşünen, bunu ifade edenlere. Acaba diyorum bu kadar verici olmanıza neden olan ne? Yani hangi kazancı elde ediyorsunuz buradan? İkinci bir kazanç var. Öncesinde belki bazen şöyle soruyorum. Ya hayatınızda hep verici olmuşsunuz. Hep başkaları için yaşamışsınız. Hep işte, e, onlar iyi olsun diye, onlar bir noktalara gelsin diye kendinizden bir sürü fedakarlıklarda, feragatlarda bulunmuşsunuz. Neden bunu yapmış olabilirsiniz? Neden başkaları için bu kadar kendinizi kurban etmiş olabilirsiniz? Bazen evladınız için, bazen eşiniz için, bazen işiniz için, bazen arkadaşlarınız için. Bunun size nasıl bir faydası var? Böyle deyince bir anda düşünüyor. Ya ne faydası var işte onlar için yaptım. Bir düşünün, biraz daha bir alt katmana gidin. Bunun sizin için nasıl bir ikincil faydası var? Veya bazen şöyle soruyorum. Bunu bırakırsanız, yani bu rolü bırakırsanız neyi kaybetmiş olursunuz? Oradan elde ettiğin, aldığın bir şey var. O ne ki bunu kaybetmemek için kurban rolüne devam ediyorsun? Önce bunu fark etmesini sağlıyorum. Evet ya diyor, bu sayede ben başarısızlıklarımı aslında örtmüş oluyorum. Veya bu sayede belki kendim için risk almamış oluyorum. Başkası için fedakarlık yaptığım zaman o sonuçlar başkasını ilgilendiren sonuçlar. Başkası için şunu yaptım, şunu ettim, elimden gelen şu oldu. E sonuçta istediği yere ulaşsa da ulaşmasa da ben üzerime düşeni yaptım. Ben bir sürü emek harcadım.
Ama kendim için olduğunda, istemediğim yere geldiğimde başarısız gibi addetmiş olacağım. Belki, belki kaçtığım şey bu. Kendim için, e, risk almaktan kaçıyorum. Kendim için risk aldığımda karşılaşacağım sonuçlar hoşuma gidecek mi, gitmeyecek mi? Gitmediği durumda kendimle alakalı bak başarısızım, kendimle alakalı değersizim. Duygularımdan belki kaçmış oluyorum ya da onlarla yüzleşmekten belki kaçmış oluyorum. Ya kendi çözümlerimle, e, yüzleşmekten, kendi çözümlerim için ortaya koyabileceğim, e, yollarla yüzleşmekten kaçmak için başkalarının alanlarında, yani benim için risksiz olan alanlarda çırpınıp duruyorum. Fakat benim için o risksiz alanlarda çırpınmanın aslında bana ne faydası var? Hiçbir faydası yok. O zaman bunu görmesini sağlıyorum. Bana bu yaptıklarımın ne faydası var? Kimin hangi problemlerini çözmüş olabiliyorum bu kadar fedakarlık yaparak? Aslında çok da istediğim sonuçlara ulaşamıyorum. O zaman ortada bir emek var. Ortada bir bedel var. Peki bu emeği, bu bedeli, bu he-, çar-, sarf ettiğiniz çabayı daha efektif nasıl kullanabilirsiniz? Daha kendi istediğiniz şekilde nasıl kullanabilirsiniz? Ne yapmak, e, sana daha iyi gelir? Bunların üzerinde biraz daha kafa yorunca insan evet ya ben şimdiye kadar hep kendimi kurban etmişim. Fakat bu ettiğim, o kurban ettiğim, verdiğim bedellerin bana da çok bir faydası olmamış, başkasına da çok bir faydası olmamış. Sermayeyi boşa tüketmişim. O zaman bu sermayeyi daha makul, daha mantıklı nasıl kullanabilirim? Ona bakmam lazım. Çünkü o sermaye aslında yine benim elimde. Yani yine iradem benim elimde. Bugün yirmi dört saatse bugün yirmi dört saat yine benim elimde. Sarf ettiğim o emek yine bana ait. Bu sefer daha makul bir yola bu emeği sarf etmiş oluyorum.
Evet hocam. Ben danışanlarda şöyle yapıyorum hocam. Mesela bir daha çember çiziyorum. Ee, bir de o çemberin dışında büyük bir çember çiziyorum. Diyorum ki o küçük çembere bu diyorum etki alanı. Onun dışındaki çemberde e, şey pardon küçük çember kontrol alanı, onun dışındaki çemberde etki alanı. Şimdi e, küçük çember bizim hayatta kontrol edebildiğimiz şeyler, değiştirebildiğimiz şeyler. İşte sizin verdiğiniz örnekte dışarı çıkarken hava yağmurluysa ne giyeceğime, şemsiye alıp almamayacağıma karar verdiğim bölge. Ne zaman ne işi yapacağım, e, evde sürekli dinlenecek miyim, çalışacak mıyım gibi birçok konuda karar verdiğimiz, istediğimiz gibi değiştirebildiğimiz alan, kontrol alanımız. Ama onun dışındaki bir alan var ki o da etki alanı. Burada bizi etkiliyor ama değiştirebilme durumumuz yok. İşte diyelim fiyatlar artmış, bu bizi etkiliyor ama bunu değiştirebilme imkanımız yok. Hava yağmurlu, bir Yani bizim de dışarıda işimiz var. Havanın yağmurunu dindirme imkanımız yok. Etkileniyoruz ama değiştiremiyoruz. Şimdi zamanımıza bakıyoruz, sınırlı. Enerjimize bakıyoruz, e, bu da sınırlı. Şimdi biz enerji, sınırlı enerjimizi, sınırlı zamanımızı nereye harcıyoruz? Etki alanına mı harcıyoruz, kontrol alanına mı harcıyoruz? Etki alanına harcıyorsak o zaman ve enerji boşa gitmiş oluyor. Çünkü değiştiremiyorsunuz. Ama sınırlı enerjinizi ve sınırlı zamanınızı kontrol alanına harcarsanız, etki alanından olumsuz anlamda etkilenmeyi nasıl azaltabilirim harcarsanız o zaman daha sağlıklı olmuş oluyor. Böyle bir görsellikle bunu yapınca aa, tam oturdu hocam diye dedikleri oluyor danışanların.
Evet, kesinlikle. Enerjimizi aslında çok, eee, faydalı olmayan, bize hiçbir katkı sağlamayacak olan alanlara harcamak yerine kendi kontrolümüz altında olan, değiştirebileceğimiz şeylere harcamak sonuçları bizi daha memnun edecek bir yere bizi ulaştırabilir diyoruz.
Peki hocam yine bu konuyla bağlantılı olarak şöyle bir şey soracağım. Hani e, bir problem yaşıyoruz, bir sıkıntı yaşıyoruz ya da bir stres yaşıyoruz. Şimdi kendi kendimize ya bu stresin kaynağı benim, bu problemin sorumlusu benim gibi sorumluluk almak yerine karşı tarafı kuş, suçlamak ya da başkalarına suç bulmak e, daha cazip geliyor insana. Bunun böyle cezbedici bir yönü var. O zaman da ne oluyor? Her olayda, her problemde sürekli başkalarını suçlayan, sürekli e, kendisinin sıkıntı yaşamasına neden olan şeylerin kendisi dışındaki insanlar olduğunu söyleyen insanlar olabiliyor. E, bu konuda neler söylemek istersiniz? Sürekli şikayetçi olan insanlarla ilgili.
Evet. Evet, o da vardır. Böyle bakarsınız sabahtan akşama kadar işte olan bütün olumsuzluklardan başkalarını sorumlu tutar. İşte ya var ya bugün tam işte yola çıktım gidiyordum. Ya yolda sen beni niye arıyorsun arkadaş? Ya ben sana daha önce bunu söylemedim mi? Üst üste defalarca niye ararsın? Bu hep böyle yapıyor var ya yani. Ne zaman işte bir şey yapacak olsam ayağımda, ayağımdaki en önemli bağ, en önemli engel bu. Veya işte ne bileyim ben bir işle alakalı mükemmel yatırım yapmıştır. O yatırımları mükemmel takip etmiştir. Ama ortağı var ya bir türlü üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmemiştir. Ya işte ben bir başkasıyla olsaydım var ya, ya işte biraz gayretli olsaydı var ya biz nerelere gelirdik? Yani şu andaki yaptığımız masrafla, şu andaki yaptığımız işte ortaya koyduğumuz işle var ya alır yürürdük biz. Yok arkadaş bir türlü laf anlatamıyorum ya. Yani bir türlü şu, şu var ya işte bir türlü bunun ufkunu genişletemiyorum falan. Hep böyle bir arkadaşını şikayet etme, işini şikayet etme, eşini şikayet etme. Nedir? Kendi ortaya koyduğu iş aslında çok harikadır, çok mükemmeldir, hiçbir sıkıntısı yoktur. Ama başkalarından dolayı, kendin dışındaki etkenlerden dolayı bir türlü istediği yere ulaşamıyordur. Burada da yine dönüp baktığımızda Bir önceki e, konuda anlattığımız gibi. Ya kendi kararının sorumluluğunu üstlenmek lazım kıymetli dostlar. Evet, ben bir karar verdim. Bu karar verdiğimde bir sonuçla karşılaştım. Bu sonuçtaki benim etkim şunlar şunlar. Ben kendi etkimi kabulleneyim. Ondan sonra peki bir daha böyle olmaması için neler yapabilirim? Birlikte de olsa birlikte peki neler yapabiliriz? Bu noktaya varmam lazım. Çünkü enerjimi bu problemi tekrar tekrar birilerine anlatıp, tekrar tekrar işte başkalarına dertlenip, başkalarına ağlanıp birilerine anlattığımda elime geçen çok bir şey olmuyor benim. Enerjimin büyük bir kısmını, vaktimin büyük bir kısmını şikayet ederek, söylenerek geçirmiş oluyorum. Peki günün sonunda arkadaşımı, işimi veya bazen belki işte hani başarısızlıktan dolayı öğrencilerimi suçlamak, bütün yükü onlara yıkmak bana nasıl bir çözüm sağlayabiliyor? Beni başarılı bir öğretmen yapıyor mu? Beni başarılı bir baba yapıyor mu? Beni başarılı bir eş, arkadaş nokta nokta yapıyor mu? E, yapmıyor. E şimdi bir de bunları birilerine anlatıyorum ben. Şimdi tuttum işte İsmail Bey'le birlikteyiz. İsmail Hocam var ya, ya arkadaş falan diye başladım. Anlattım, anlattım, anlattım bir sürü. E şimdi kendinizi koyun İsmail Bey'in yerine. Yani İsmail Bey <laughs> orada size ne yapsın? Şikayetçi olduğunuz insanlarla alakalı size ne yapsın? Sadece, sadece İsmail Bey'in sempatisini kazanmış olur. Empatisini, hani ne kadar empatisini kazanabileceksiniz? İsmail Bey'in başını şişirmiş olursunuz. Hiçbir çözüm de bulmuş olma imkanınız hani çok kolay değil. O zaman şöyle söylüyoruz. Sürekli şikayet etmektense şöyle sadece bir durun, bir değerlendirin. Buradaki kendi sorumluluğunuzun farkına varın ve bundan sonraki atacağınız farklı adımların farkına varın. Şimdi bazen şöyle söylüyorum ben. Baktığımda karşımda ne görüyorsam yeşilin tonları olarak görüyorum arkadaşlar. O zaman bir saniye şu gözlüğü bir çıkartıp bakayım. Acaba bu gözlükten kaynaklanıyor olabilir mi? Ve baktım, aa, gözlüğümde yeşil filtre var. Şimdi gözlüğümde yeşil <laughs> filtre olduğu için her tarafı yeşilin tonu olarak görüyorum. Farklı, hani burada hangi renk varsa o rengin tonunda olarak görüyorum. Aynen karşına bir geçip bakıyorum. Ne var burada? Ha, evet ya, burada yeşil filtre varmış. Filtreyi değiştirince gördüğüm şeyler, gördüğüm şeydeki anlamlar bir anda değişmiş oluyor. O yüzden sebepleri başka taraflarda aramaktansa, evet başka taraflarda sebepler olabilir ama orada hani demin söyledik ya, ilgi alanı, etki alanı, kontrol edebileceğim alan. Hangisi benim kontrol edebileceğim alan? E ben kendimi kontrol edebilirim. Başkalarına fırsatlar verdim elinde, o fırsatları başkaları değerlendiremedi, istediğim yere ulaşamadım.
O zaman o fırsatları, onlara verdiğim o fırsatları ben ne kadar değerlendirebilirim? Niye böyle söylüyoruz? Çünkü orası bizim kontrol edebileceğimiz bir alan değil ama kendi alanım kontrol edebileceğim bir alan. Ben buralarda bir değişiklik yapabilirim. Sabahtan akşama kadar birilerine şikayet ederek orada zaten bir değişik yapamayacağım. O zaman bu tutumu değiştirmekte fayda var. Şöyle söylüyoruz, işte hani bir problem var. O problemi bir türlü çözemediniz. Ulaşmak istediğiniz bir nokta var. Ulaşmak istediğiniz bu noktaya bir sürü gelemediniz. Ve bana anlatıyorsunuz. Ya İsmail Hocam var ya, işte tam yola çıkmıştım arkadaş, yolda teker patladı. Teker patladı, nasıl vaktinde geleyim, yetişemedim bir türlü. Baktığınızda geçerli bir neden mi? Geçerli bir neden, ne, neden ne yapsın canım adam? Yani hani yolda giderken tekeri patlamış yani, elinde değil. Şimdi bunun gibi neden yapamadığınızla alakalı makul ve mantıklı bana elli tane neden söylediniz. Geçerli neden söylediniz. Tamam, kabul ettik. İkna oldum ya. Bırak, bırak elli taneyi. İki tanesinde bile ben ikna oldum. Tamam ya, yazık ya, adamcağızın, kadıncağızın işte ne yapsın yani, hani elinde değil. İkna oldum. Sonuç, neyi çözmüş olduk? Yani problemi çözdük mü? Ulaşmak istediğimiz yere ulaştık mı? Hayır, ulaşmadık. O zaman şunu söylüyoruz. Bu kadar beni ikna edecek geçerli nedenler bulmaktansa, dikkatimi, enerjimi o nedenleri toplamak için kullanmaktansa elli tane değil yani. Bir tane bana çözüm üret. Bir tane nasıl çözebileceğinle alakalı kafa yor ve ortaya bir tane çözüm koy. Hangisi daha değerli? Hangisi daha kıymetli? Hangisi daha benim işime gelir? Bunu düşünün kıymetli dostlar. Evet İsmail Hocam.
Çözüme odaklanınca insanın aklına çözümler geliyor. Soruna odaklanınca, sorunun kaynağına odaklanınca ister istemez insanın aklına neden bunlar başıma geldi, şundan dolayı, bundan dolayı geldi gibi oluyor. Tabi burada şöyle bir şey var hocam. Bir problem varsa ortada, şimdi bu problemin kaynağının benden kaynaklı olabileceğiyle ilgili bir düşünce içerisine girmem kendimle yüzleşmemi gerektiriyor. Şimdi kendimle yüzle, bir insanın kendisiyle yüzleşmesi zor bir şey. Çünkü yüzleştiğiniz zaman evet bu problemde, bu problemin kaynağında benim de payım var dediğim zaman, şimdi o zaman ben bir sorumluluk aldı, alıyorsam bununla yüzleşip bunun için de bir çözüm üretmem gerekiyor. Bu biraz daha uzun ve zor bir süreç. Ama çoğu insan bilinçli ya da bilinçsiz böyle bir yüzleşmenin içerisine girmek istemedikleri için o zaman ne yapıyorlar? Hemen suçu başkalarına atma, sorumluluğu başkalarına verme. Bu da cazip bir şey. Çünkü cezbedici ve kolay bir şey. Ya bunda benim sorumluluğum yok ya. Bunda Musa Bey suçlu, falanca suçlu, filanca suçlu, eşim suçlu. Oh ben rahatım gibi oluyor. Böyle olunca da hocam e, hayatımızda hep şeyden kurtulmuyor. Yani şikayet etmekten kurtulamıyoruz. Eşler arası ilişkilere baktığımız zaman mesela size de geliyordur, bana da geliyor.
Bir çift geliyor, diyor ki hocam bende problem yok. Bütün problemin kaynağı aha bu eşimde, bu kocamda ya da bu hanımımda. Ee, o düzelirse her şey düzelecek diyor. Bir böyle çift geliyor hocam. Bir de şöyle çiftler geliyor. Diyor ki hocam biz ilişkimizde problemler yaşıyoruz. Ben bu görüşmelerden benim payıma düşen ne? Ya ben nerede hata yapıyorum? Ve neyi düzeltebilirim? Biraz kendimi görmek, kendimle yüzleşmek istiyorum. Eşim düzelir ya da düzelmez, o onun bileceği iş. Ama ben kendimi düzeltmek istiyorum diye geliyor. İkinci durumda gelenlere inanın hocam o kadar çok hızlı yol kat ediyoruz ki çok hızlı, kısa sürede birçok şeylerin düzelmeye başladığını görüyoruz. Ama birinci şekilde gelenlerde o kadar zorlanıyoruz, o kadar uzun süre görüşmeler devam ediyor ya da belli bir şeyden sonra bırakıyorlar. Ya bu görüşmeye de başladık, faydası olmadı falan gibi diyebiliyorlar. Kendiyle yüzleşebilmek, sorumluluğu alabilmek, şikayet etmekten vazgeçebilmek sağlıklı bir kişilik adına ve ilişkilerimiz adına çok önemli. Zor da olsa bunu başarabilmek, başarabilmek gerekiyor.
Son olarak şöyle tamamlayalım o zaman bu konuyu. Probleme odaklanmak yerine kıymetli dostlar, hiç elinize bir şey geçmiyor. Bırakın, çözüme odaklanın. Nasıl çözebiliriz'e odaklanın ve çözümle ilgili sorumluluğun altına girin.
Evet hocam, süremizin sonuna geldik. Ağzınıza sağlık diyorum tekrar. Evet kıymetli dostlar, sosyal medya hesaplarımızı bizi takip etmeyi, yorum ve beğeni yapmayı tekrar hatırlatıyor. Hepinize sağlık dolu, huzur dolu, mutluluk dolu günler diliyorum. Önümüzdeki programda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.